Mevcut oda yönetiminden dört arkadaşımızla yeni seçimde bir yola çıktık. Bu çıkmış olduğumuz yolda aramıza çok değerli arkadaşlar katıldı. Durak Başkanımız Cabir Cebe, deneyimli bir kardeşimiz. Bundan önceki Koray Öztürk'ün yönetiminde dört sene denetim kurulu başkanlığı yapmış. Şişli Şişhane Durak Başkanımız Yusuf Erdoğan yirmi yıl oda yönetim kurulu üyeliği yaptı. Kasımpaşa'da şu anda otuz yıldan beri de muhtarlık yapıyor. Dürüstlüğüne kefil olduğumuz bizim abimiz, biliyorsunuz Zübeyir Akay bir dönem İstanbul Odası'nda şu anda hep beraber yönetimdeyiz. O da Kağıthane Odası'nda dört sene başkan vekilliği yapmış. Kariyerli bir abimizdir. Ona da hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Karşıdaki yönetim kurulu üyelerimiz Cemal Karakurt, Ataşehir meclis üyeliği yapmış, durak başkanlığı yapmış. O da deneyimli, kariyerli, güvenilir bir arkadaşımız. Ona da hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Aramızda genç kardeşlerimizden olan Ömer Marangoz, rahmetli Ali Marangoz'un oğludur. Eski oda başkanıdır rahmetli Ali Marangoz. Oğlu da bizden beraberdir. O da deneyimli. İstanbul'un dört bir yanında esnaflık yapmaktadır. Ona da hepinizin huzurunda çalışkanlığından dolayı, dürüstlüğünden dolayı ona da teşekkür ediyorum. İstanbul Minibüsçüler Odası'nda üç yüz tane hanımefendi üyemiz var. İstanbul Minibüsçüler Esnaf Odası'nın altmış üç yıllık tarihinde ilk defa bir hanımefendi yöneticimiz olacak inşallah. Bayanların temsilcisi olacak. Aramızda gene Hüseyin Avni Öztaş abimiz, büyüğümüz, dürüstlüğüne kefil olduğumuz, deneyimli, kırk yıllık esnaf, sözünün eri, kendisi hemşerim olur, Trabzonludur. Trabzonların onuru ve gururudur. Bize bütün Trabzonların önerdiği bir isimdir. Ona da hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Sarıyer durak temsilcilerimizden Ercan Yazar, Sarıyer esnafının sevilen, sayılan bir esnafıdır. O da bizim yönetimimizde bulunmaktadır. Biliyorsunuz Bakırköy A üç sıfırın başkanı Mehmet Salih Çelik başkanımızın bize büyük destekleri var. Hem siyasi anlamda destekleri var, hem durak üyeleri hakkında destekleri var. Ondan dolayı da Salih Çelik'e de burada hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. B kırk üç durak başkanımız Serkan Akmaz arkadaşımıza vermiş olduğu desteklerden dolayı ona da hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Sarıyer esnaflarımızdan Katrancı Otomo-, Otomotiv'in sahibi Serdar Katrancı da bizden beraber esnafımızın sevdiği, saydığı Bir kardeşimiz, genç kardeşimiz, dinamik bir kardeşimiz. Ona da hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Bakırköy'ün değerli esnaflarından Aziz Salman abimize yapmış olduğu çalışmalardan dolayı, dürüstlüğünden, mertliğinden, çalışkanlığından dolayı ona da bütün esnafım adına teşekkür ediyorum. B kırk üç Kağıthane Şişli Durak Başkan Vekili Dursun Balta arkadaşımıza benim, benimle beraber altı aydan beri gecemizi gündüzümüzü beraber ettik. Ona da bütün esnaf arkadaşlarımın huzurunda teşekkür ediyorum ki ekibimiz hepsi deneyimli, kariyerli arkadaşlarımız. Bu kadar olumsuzluklara rağmen buraya kadar getirdik. Bundan sonra yol kolaylaştı. Artık yokuş aşağıya inmeye başladık. Esnafın sorunlarını tek tek biliyoruz. Hepsini çözeceğimize canı gönülden inanıyorum. Biz esnaf dostuyuz. Üç kuşaktır. Bu işten ekmek yiyoruz. yetmiş yıllık ekmeğimize sahip çıkacağız. Ekmeğimizi esnafın cebine elini uzatanlar değil, esnaf için elini cebine atan arkadaşlarla beraberiz. Bize güvenin, bizden desteklerinizi esirgemeyin, bizden dualarınızı esirgemeyin. Sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.